Merhabalar, ben astroloğunuz Duygu Ersoy Baş. iki Şubat'ta gerçekleşecek olan Aslan Dolunayı ile birlikte iki Şubat haftasını anlattığım videoma hoş geldiniz. Tabii ki de her zamanki gibi dış sesim sorularıyla ve yorumlarıyla benimle birlikte olacak.
Merhabalar hocam. Bu hafta var mı böyle yine bir karışıklık, kaos, bir şeyler? Bizi neler bekliyor bu hafta?
Aslında sadece bu hafta değil, genel olarak arkadaşlar Şubat ayı çok karışık, birazcık sert etkilerin olduğu bir ay olacak. Hatta şöyle söyleyeyim, Şubat ayında öyle açılar ve etkiler var ki bu ay yaşanacak olanlar aslında iki bin yirmi altının fragmanı diyebilirim. Yani iki bin yirmi altıda biz neler yaşayacağız, hangi temalar, hangi konular karşımızda olacak? Şubat ayında bunların bir ön gösterimi var. Neden?
Neden hocam?
Çünkü Şubat ayında bir tutulmamız olacak ve artık ay düğümleri burç değiştiriyor. Artık tutulmaları Başak Balık aksında değil, Kova ve Aslan aksında yaşamaya başlayacağız. Kova burcunda bir tutulma olacak ve tabii ki de bu tutulmadan en çok aslanlar, kovalar, boğalar ve akrepler etkilenecek. Onların hayatlarında çok büyük değişimler, dönüşümler olacak ve artık bir şeyler böyle geri dönüşü olmayacak. O belirsizlik durumları sona erecek ve o değişen durumlar, o kökten çözülen durumlar her neyse daha kalıcı bir hal alacak. Özellikle bu dört burcun hayatında gerçekten çok önemli değişimler olacak diyebilirim. Bununla birlikte Uranüs Boğa burcunda ve son derecelerinde artık bu ayda bizim kişisel gök cisimlerimizde çok sert açılanmaları olacak. Bu hafta Merkürle Uranüs açılanması olacak. Hafta sonuna doğru Venüs-Uranüs açı, arasında sert açı olacak. Sonraki haftada Mars-Uranüs, Güneş-Uranüs arasında bir açılanma olacak. O kadar ses getirecek bir aydan bahsediyoruz ki dış ses. Gerçekten hani iki bin yirmi altının sonunda şunu söyleyeceğiz. Ya her şey tamam da o Şubat ayı neydi ya? Ben, ben unutamıyorum o ayı diyebiliriz bu ay için.
Hocam ben valla yine olaylı, kaoslu bir hafta bekliyordum. Sen şu an bana kaoslu bir ay vaat ediyorsun.
Aynen, sadece hafta değil bak, komple ayı, ayı verdim yani sana. Sadece haftayı da vermedim.
Valla kaos en çok sevdiğim şey. Oturur izleriz bol bol.
Evet, bakalım neler olacak. Şimdi ben anlatmaya başlıyorum. İlk başta şu iki Şubat tarihinde gerçekleşecek olan Aslan Dolunay'ından bahsedeyim. Zaten aslında fitil burada yakılıyor arkadaşlar. Şimdi Dolunay zamanlarında biz her zaman ne diyoruz? Her şey görünür olur. Neden? Ay normalde karanlık tarafı gösterir ve güneşle karşı karşıya geldiği zaman güneşten ışığı alarak işte bir takım durumları görünür hale getirir. Tamam. Bununla birlikte Aslan Burcu'nda gerçekleştiği için bu görünürlük iki katına çıkıyor ve Dolunay'ın haritasına baktığımızda haritanın tepe noktasında gerçekleşiyor bu dolunay. Demek ki buradaki görünürlük Artık öyle arka plana atılacak ya da görmezden gelinecek, böyle halı altına süpürülecek bir konumda değil. Kişisel hayatlarımızda gerçekten artık bir şeyler görünür hale gelecek. Bazı durumları saklayamayacağız, duygularımızı saklayamayacağız, ifade etmek isteyeceğiz. Hatta öyle bir enerji olacak ki yani bunu istemsizce yapıyor olacağız arkadaşlar. Bu dönemde ikili ilişkiler olsun, otorite figürleriyle olan ilişkimiz olsun, hedeflerimiz, mutluluk kaynaklarımız, çocuklarla ilgili konular çok göz önünde olacak diyebilirim. Aslan Dolunay'ının temaları bunlar arkadaşlar. Şimdi bireysel hayatlarımızda şunu çok fazla sorgulayacağız. Ben nerede mutluyum? Ben neyden mutlu oluyorum? Neyden haz alıyorum? Ben çalıştığım yerde gerçekten mutlu muyum? Ben bu ilişkinin içerisinde gerçekten mutlu muyum diye çok fazla soracağız. İkili ilişkilerde şuna bakacağız. Ben emek veriyorum ama karşı taraf ne yapıyor? Ben gerçekten çabalıyorum. Bu ilişkide her iki tarafın da mutlu olabilmesi için, bu ilişkiyi ayakta tutabilmek için çabalıyorum ama karşımdaki kişi ne yapıyor? Yani gerçekten bir şey yapıyor mu? Artık bu ikili ilişkiler arasında sorunlar böyle halı altına süpürülecek ya da görmezden gelinecek ya da tolere edilecek bir durumda olmayacak. Sabrımız gerçekten çok fazla sınanabilir arkadaşlar. Yine kariyer hayatımızda, çalışma arkadaşlarımızda, otorite figürleriyle bir takım tartışmalar meydana gelebilir. Güç savaşları ortaya çıkabilir. Kibirli davranışlar, biraz böyle üstten konuşma, aslan enerjisinde vardır o. Böyle yukarıdan yukarıdan bakar, yukarıdan yukarıdan konuşur. Biraz da böyle bir büyük konuşma enerjisi var. Bundan dolayı bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunları biz yapmasak bile belki bunlara maruz kalabiliriz. O yüzden burada biraz daha böyle duygularımızla değil de stratejik hareket etmemiz kesinlikle bizler için daha iyi olacaktır. Zaten bak az önce dedin ya kaos var mı diye. Bu dolunayın etkisi zaten aşağı yukarı yedi sekiz gün sürecek. Bak Şubat ayına zaten çok böyle dolu dolu bir gündemle girdik.
Vallahi hocam şu an anlattıklarına göre bizim bu hafta bayağı aksiyonu geçecek gibi duruyor o zaman.
Kesinlikle bu hafta çok aksiyonlu geçecek. Bununla birlikte bu dolunayın etkisiyle evet, yani ilk dedim ya ilk fitili atıyoruz diye.
Bütün ay karışık.
Tabii sadece kişisel hayatlarımızda değil arkadaşlar, global anlamda da aslında bir takım ifşaları görebiliriz, okuyabiliriz ki geçen haftaki videomda anlatmıştım aslında, izleyenler bilir. Medya dünyası çok karışabilir, medya patronları ile ilgili bir takım haberler görebiliriz. Bazı isimler yayınlanabilir, itirafçı olma, isim verme, diğer isimler de eklenebilir diye biraz şöyle üstü kapalı söyleyeyim. Yani eğer haberleri böyle yakından takip ediyorsanız zaten o listeleri, isimleri görürsünüz ve neyden bahsettiğimi de anlarsınız aslında.
E tabii ki hocam zaten şu an gündem o.
Evet, gündem o. Global anlamda gerçekten tek korkum şu. Umarım çocuklarla ilgili kötü bir haber almayız.
Aman hocam ağzından yel alsın ya.
Gerçekten, hatta az önce, yani bu çekime başlamadan önce bu yurt dışında bir dosya davası var ya, şimdi çok da böyle dillendirmek istemiyorum ama orada çocuklarla ilgili ben birkaç haber duydum.
Evet evet.
Böyle on sekiz yaş altı kişilerle ilgili ama yani umarım gerçekten kötü haberler duymayız diyorum. Aslan eşittir çocuk demektir çünkü çocuklarla ilgilidir ve çok sert açıların olduğu bir dolunay olduğu için dilerim bu sadece hani daha yetişkin isimlerin diyeyim bir takım ifşaları olarak geçer ve çocuklar kısmında biz kötü bir haber duymayız diyorum. Allah korusun.
Umarım diyelim. Tahtaya mahtaya vuralım.
Evet, gerçekten. Yani bu kısımda hani şey demek kesinlikle istemem. Bak gördün mü dediğim çıktı. Yani çıkmasın.
Çıkmasın çıkmasın boş ver.
Çıkmasın. Ama şunu söyleyebilirim. Geçen haftaki videoda medya dünyası ile ilgili söylediğim yeni isimlerin açıklanacağını söylemiştim. Onların hepsi zaten teker teker.
Oldu, daha da olacak gibi de duruyor zaten.
Evet, daha da olacak gibi duruyor arkadaşlar. Bu dönemde yine ünlü isimleri çok fazla konuşabiliriz. Sanatçıları çok fazla konuşabiliriz. Bazı sanatçılarla ilgili gerçekler açığa çıkabilir. Bazı mesajlar, konuşmalar, eskiden verilen kararlar vardır ama bugün belki o kişilerde pişmanlık yaratıyor olabilir. Bunların gündeme gelmesi, bir takım basın açıklamaları meydana gelebilir. Bakalım bazı isimleri göreceğiz gibi duruyor dış sesim ya.
Vallahi hocam yani hem senin anlattıklarından yola çıkarak hem de şu anki gündemin biraz daha gidişatı o yönde olduğu için daha herhalde bayağı bir çıkacak gibi duruyor.
Hı hı. Evet, bayağı bir çıkacak. Şunu söyleyeyim, umarım bu yapılan açıklamalarda duygular böyle çok coşkulu olacak. O yapılan açıklamalarda umarım fevri hareket edilmez. Yoksa bunun sonrası o kişi için, yani o ünlü isim için, yani bu bir sanatçı olabilir, sosyal medya fenomeni de olabilir, bilemiyorum. Geri dönüşü olmayan bir takım söylemler olabilir. Umarım böyle duygulara yenik düşüp bir isim çıkıp da, bu bir siyasi lider de olabilir, bir açıklama yapmaz. Çünkü bizler kişisel hayatlarımızda da bak duyguları çok coşkulu yaşayacağız. Çok yoğun yaşayacağız yani.
O zaman bu dönem biraz daha itidalli olmak lazım yani.
Kesinlikle yine geçen hafta da söylemiştim. Duygularımızı böyle çok işin içine karıştırmamız gerekiyor. Ama işte aslan dediğimizde de bu birazcık zor olabilir. Yani aslan o duyguları, o coşkuyu, o yoğun yaşamayı böyle ortaya koyar. Dilerim olmaz dış sesim ya.
Vallahi umarım herkes itidalli olsun bu dönem.
Hadi bakalım. Hadi bakalım inşallah. Şimdi gelelim iki Şubat haftasındaki diğer etkilere. Şimdi bu hafta Merkür ve Uranüs arasında sert bir açılanma olacak. Allah! Kime mesaj attığınıza dikkat edin arkadaşlar. Kime mail attığınıza dikkat edin. O mailde, o mesajda ne yazdığına çok dikkat edin. Yani bu mesajı Yanlışlıkla gönderdim hiç demek istemeyiz. Diyelim ki bir arkadaşınızla gıybet yapıyorsunuz ve biri hakkında konuşuyorsunuz. Şunu söyleyebilirsiniz: ya gördün mü Ahmet de bunu bunu yapmış. Ay ne kadar çirkin, ay ne kadar kötü dersiniz. Hop o mesaj bir anda gider. Ahmet'in de içinde olduğu bir grupta çat görünür. Aman diyeyim.
Vallahi hocam tam ben de şey diyecektim, hani eşinize, dostunuza biraz daha böyle hani karşı cinsel ilişkiniz olan birisine bir şey göndereyim derken tutup bunu yanlışlıkla başkasına gönderiyorlar mı acaba?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Olabilir. Bak olabilir. Neden? Uranüs çünkü biraz böyle çılgınlık diye adlandırdığımız, ama bu çılgınlık dediğim böyle tatlı bir çılgınlıkla bahsetmiyorum arkadaşlar. Uranüs delidir yani. Böyle manyak olarak adlandırdığımız bir gök cismi ve Uranüs açılarının olduğu yerde biraz böyle şey vardır. Ha, şok etkisi yaratma. Yani bu, bu, bu bana sürpriz oldu. Ben böyle bir görüntü beklemiyordum gibi bir durum olabilir. Yani tatlı bir çılgınlıktan bahsetmiyorum burada.
Yani arkadaşlar kısacası kız arkadaşınıza ya da erkek arkadaşınıza ya da eşinize bir şey göndereyim derken yanlışlıkla halanıza, amcanıza falan göndermeyin.
Kesinlikle.
Gönderdiğiniz kişiye üç kere falan dikkatlice bakın bu süre zarfında.
Evet, kesinlikle.
Sonra konu Cem Yılmaz'ın olayına dönmesin.
Evet, gerçekten fena olabilir. Şimdi Merkür bizim iletişim gezegenimiz arkadaşlar. Uranüs'te dediğim gibi biraz çılgınlık, manyaklık, böyle şok edici etkileri yaratan bir kolektif gök cismi. Bu dönemde nasıl iletişim kurduğumuza, nasıl kararlar aldığımıza dikkat edebiliriz. Bir anda kafam esti, ben bunu yapıyorum diyebiliriz. Ama Uranüs aynı zamanda pişmanlıktır arkadaşlar. Yani biz bu dönemde bir karar alırız, bunu da uygulamaya geçiririz ve ay sonunda deriz ki ya ben neden böyle bir şey yapmışım? Ben neden böyle bir karar aldım? Allah aşkına beni hiç mi kimse uyarmadı? Ya da uyardı da ben hiç mi göremedim? Hiç mi bunu ayamadım diyebiliriz. O yüzden iki Şubat haftası önemli bir karar almak için kesinlikle uygun bir hafta değil. Eğer bir imza atmanız gerekiyorsa ve bunu erteleyebilirseniz erteleyin. Ama erteleyemiyorsanız o metni, o sözleşmeyi kesinlikle çok detaylı bir şekilde okuyun. Birine danışın. Çünkü Merkür Uranüs açılarında tamam tamam hemen olsun bitsin, tamam hemen sonlandıralım hadi bunu ya da hemen yapalım diyebiliriz. Bu hafta istifalar havada uçuşabilir. İstifa ediyorum, kapıyı çarpıp çıkıyorum, bana ne, bıktım ben artık, zaten tahammülüm de kalmadı. Aslan Dolunay'ın etkisi arkadan arkaya da çalışıyor. Duygular zaten yoğun. Bununla birlikte çok böyle radikal kararlar alabiliriz. Aman diyeyim, bunu yapmamaya özen gösterin. O kapıları çarpmayın. Kime ne söylediğinize dikkat edin. Birazcık dilimize gerçekten sahip çıkmamız gerekiyor. Aynı zamanda zihnimiz o kadar hızlı çalışacak ki yani aynı anda böyle bir sürü şey düşünebiliriz. Bundan dolayı arkadaşlar kesinlikle derim ki aynı kararlar vermeyelim.
İşte mesaj göndereceğimiz durumdaki gibi biraz üç kere beş kere düşünüp hareket etmek lazım.
A-
Altına üstüne iyi bakmak lazım.
Aynen öyle. Dokuz kere düşünün, bir kere konuşun.
Hatta mümkünse bu hafta hiçbir şey yapmayın.
O kadar da demiyorum. Hayır, öyle bir şey söylemiyorum. Bunu nasıl olumlu kullanabiliriz? Mesela kariyer hayatımızda, işimizde bir sorun vardır. O sorunu çözerken böyle geleneksel yöntemlerden uzaklaşarak daha sıra dışı, daha farklı bakış açılar öne sürebiliriz ve bu sürdüğümüz, yani öne sürdüğümüz bakış açılarıyla biz öne çıkabiliriz. Konuşmalarımız dikkat çekebilir ama hani bu dahilikle bu sınırı aşan bir taraf vardır ya, delilik dediğimiz, onun arasında bir denge kurmamız gerekiyor. Yani sunacağımız fikirler arkadaşlar çok dahice olabilir ama aynı zamanda çok delici olup çok saçma bulunabilir. O yüzden nasıl fikir ürettiğimize dikkat edelim ama farklı düşünceler ortaya koyabiliriz. Farklı projeler ortaya koyabiliriz. Fakat bunu uygulamak için çok doğru bir zaman değil. Bunu bir yer kenara not alın derim ben. Bunu yaparsak bir sıkıntı yaşayacağımızı ben düşünmüyorum.
Evet hocam, üstüne iyi düşünmek lazım.
Öyle kafama esti yaptı demeyelim.
Evet, yani biraz böyle bir ani kararlarla hareket etmemek lazım.
Aynen.
Aceleci olmamak lazım.
Biraz daha gözlemci konumda kalmamız gereken bir süreç bu.
Peki hocam, o zaman bu hafta bayağı bir karışıklık var. Başka nelere dikkat etmemiz lazım?
Nelere dikkat edelim? Bu hafta arkadaşlar eğer bir seyahat planınız varsa bir takım gecikmelerle karşılaşabilirsiniz. Uçakla seyahat edeceksiniz. Rötar olabilir, uçakta bir arıza olabilir, bu sebeple bir gecikme yaşanabilir ya da hava muhalefeti sebebiyle ki bak bu hafta da ben farklı böyle hava muhalefetleri, burada bu yaşandı, hava muhalefeti sebebiyle elektrikler gitti, internet koptu gibi durumlar da bekliyorum.
Vallahi hocam ya. Keşke olsa da ya. Şöyle bir olsun olsun ya, İstanbul'da şöyle bir ağız tadıyla bir kar görelim hocam ya.
Aa, niye öyle söylüyorsun? Tamam, kar görmek ayrı bir şey ama yani böyle gecikmelerde, sistemsel aksaklıklar da yaşamayalım canım, hayatta durmasın yani. Ama bu bizim ülkemizde olmasa bile başka ülkelerde yaşandığını görebiliriz bak.
Hmm, yani bize yine kar yok diyorsun.
O, onu bilemem. Onu meteoroloji uzmanları açıklasın canım.
Vallahi hocam Bünyamin Hoca'ya devamlı bakıyorum ama onun da yapacağı bir şey yok ki, ne yapsın?
Aynen yani biz de a- aynı şekilde bu arada onlar hava muhalefetini yorumluyor, biz de yıldızları yorumluyoruz.
Havada bir şey yoksa yok yani.
Yani yapacak bir şey yok. Bu etkileri de ben koymuyorum yani arkadaşlar.
Evet.
Neye dikkat edelim dedin? Dediğim gibi seyahat konularında dikkat etmemiz lazım. İletişim konularında dikkat etmemiz lazım. İmza attığımız belgelere dikkat etmemiz lazım. Okumamız gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece hafif geçiririz süreci.
Bu hafta temiz geçer diyorsun yani hocam.
Dikkat edersek, yani biz kişisel hayatımızda bir şey ya- yaşamasak bile etrafımızda olan durumlardan dolayı maruz da kalabiliriz.
Kaostan kaçış yok yani.
<laughs> Yani bir yerden tutuyoruz diyebilirim.
Peki bunlara dikkat edersek, bu haftayı biraz daha böyle güzel relax geçirebilirsek, o zaman bu etki bir ay boyunca devam ediyor dedin.
Hı. Hı.
Aşağı yukarı.
Sonraki haftalarda evet, başka sert açılanmalar da var. Evet.
Peki bu haftayı böyle bir düzgün kurtarabilirsek eğer, etkinin devamında, yani bu birkaç hafta ya da bir ay boyunca Daha böyle soft geçirme ihtimalimiz var mı?
Hı. Hı hı Tabii ki de var. Aklı selim olursak, hadi bir tanesinden etkilenmedim ama ikincisinden ve üçüncüsünden de böyle kaçabilirsek demeyelim de orada da yine duygularımızı kontrol edebilirsek süreci iyi geçiririz. Ama bu hayatımız değişime uğramayacak anlamına gelmiyor bak.
Nasıl yani hocam?
Az önce dediğim gibi yani tutulma süreçleri çok kadersel etkilerin olduğu bir zamandır. Orada verdiğimiz tepkilere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bunları sağlam bir şekilde yönetebilirsek şunu söyleriz. Ben bu değişimi zaten bekliyordum. Tamam gel, gel deriz yani.
Yani biraz nasipte varsa yapacak bir şey yok diyorsun.
Evet, tutulma etkilerinin olduğu zamanlarda kadersel olaylar vardır. Yani biz değişime gitmediğimiz için artık gökyüzündeki etkiler, açılanmalar, tutulmalar, orada oluşan durumlar diyor ki sen değişmiyorsun, ben seni değiştiriyorum.
Umarım iyi yönde değişimler olur o zaman.
Umarım, umarım iyi yönde, çünkü sabit burçlarda tutulmaya gidiyoruz. Hadi bakalım inşallah. Cumartesi günü itibariyle de Merkür artık Kova burcundaki seyahatini tamamlıyor ve Balık burcuna geçecek. Kova'nın o sınırlayıcı bakış açısından biraz böyle uzaklaşmış olacağız. Balık burcuna geçeceği için biraz daha böyle zihnimiz rahatlayacak diyebilirim. Ama Merkür Balık'ta da arkadaşlar şöyle bir durum var. Çok dalgın olabiliriz. Detaylara dikkat etmeyebiliriz. Zihnimizin içi kaosa birazcık yatkın olur ama dışarıdan insanlar bize baktığında gayet böyle mutluymuşuz gibi gözükür ama arkada böyle bütün pencereler açıktır bak Merkür Balık'ta. Böyle bir etki olabilir. Merkür Balık geçişiyle birlikte rüyalar çok artabilir. Çok fazla rüya görebiliriz. Biraz daha böyle görünmeyene ilgi artabilir bu dönemde. Biraz daha sanatsal faaliyetlere ilgi artabilir. Bu kısım gayet güzel aslında. Yani sanatsal faaliyetlerle ilham verecek konularla ilgilenebiliriz. Ama dalgınlık, tembellik, erteleme durumları biraz sıkıntı yaratabilir.
O zaman hocam seninle beraber cumartesi günde bir sergi varsa bakalım mı? Bayağıdır sergiye gitmiyorduk.
Evet, bak.
Bak sergiye gidelim.
Eğer enerjiyi bu yönde çalıştırırsak zaten o dalgınlıktır, erteleme durumları olmaz. Enerjiyi bir yerden çıkarmamız gerekiyor.
O zaman bayağıdır gitmedik. Bir bakalım varsa bir şey gidelim.
Evet, bakılır. Başka neye dikkat etmemiz lazım bu süreçte biliyor musun?
Ne hocam?
Kurban olma, fedakar olma kısımlarına, enerjinin bu gölge yanlarına düşmememiz gerekiyor. Yani Merkür balık sürecinde arkadaşlar hemen şunu düşünebiliriz. Bak gördün mü? Hemen ben işte. Yine olan bana oldu. Bak yine ben kurban edildim. Bunu diyebiliriz ya da tamam tamam ben hallederim. Tamam tamam ver bana ben yaparım. Ya kendimizi hemen böyle feda edip kendimizden hemen böyle vazgeçmeye yönelebiliriz. Düşünce şeklimiz biraz böyle feda olma, kurban olma. Aman ben yaptım senin için, her şeyi göze aldım, canımı ortaya koydum gibi bir düşünce yapısı olabilir. Aman diyeyim, sakın bu durumlara kendinizi düşürmeyin derim.
Bunlar biraz hoş değilmiş hocam ya. Hakikaten dikkat etsinler yani.
Evet. Evet evet yani enerjinin bu kısmına dikkat etmemiz gerekiyor. Bir denge bulmamız lazım arkadaşlar. O dengeyi yakalarsak zaten o uç kısma gitmeyiz. Merkür balıkta retro yapacak arkadaşlar.
İleri geri hareketiyle birlikte yedi Şubat'ta Merkür Balık burcuna girecek ve on beş Nisan'a kadar da gökyüzünde etkilerini hissedeceğiz. İletişim biraz daha tabii ki de Kova burcuna, yani Merkür Kova'ya göre biraz daha yumuşak olacak. Daha böyle karşı tarafa daha böyle ustaymışım gibi, hani bu bilgeymişim gibi, daha böyle şifa veriyormuşum. Bütünün adına, birin adına, senin benim adıma böyle güzel konuşmalar, biraz daha böyle mistik konuşmalar yapılabilir bu dönemde.
Neydi hocam o? yedi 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 miydi?
<laughs> Evet, bu dönemde yedi yediler, beş beşler çoğalabilir yani. Keşke ben yedi yedi dediğimde cüzdanlar dolsa.
O yüzden siz üçe beşe çok bakmayın. yediye de hiç bakmayın. Herkes çalışmaya devam etsin.
Evet, gerçekten çalışmak bizi kurtarır diyelim. Şimdi son açılanmamıza geliyorum arkadaşlar. Cuma, cumartesi, pazar günleri dikkat, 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 dikkat. Venüs, Uranüs arasında sert bir açı olacak. Bireysel hayatımızdaki etkilerinde. Öncelikle eğer bir estetik operasyonu planlıyorsanız bence hemen erteleyin derim. Her şey çok abartılı olabilir. İstediğiniz gibi olmayabilir. İmaj değiştirmek, saç rengi değiştirmek, yüzde böyle birazcık radikal değişimler yapmak için kesinlikle uygun bir zaman değil. Rutininizi devam ettirebilirsiniz ama eğer mümkünse cuma, cumartesi, pazara kesinlikle denk getirmeyin derim. Yani sarışın olarak gidersiniz, mavi renkte çıkarsınız. İşte dudağımı hafif böyle minik bir dokunuş yaptırdım dersiniz. O dudak daha büyür. İlk başta hoşunuza gider. Ay sonunda da ben niye böyle bir şey yaptım dersiniz. Çok pişman olurlar arkadaşlar.
Hoş geldin Daffy Duck.
Gerçekten Daffy Duck gibi ortaya çıkabilir kişi yani. O anda da pişman olabilir. Ay sonunda da pişmanlık yaratabilir. Ki bence ay sonuna kalmaz bile bak.
Daffy Duck olsam ben de rahatsız olurdum ya.
Yani herkes razı olur. Yani o yüzden bu cuma, cumartesi, pazar güzellik işlerinde biraz daha soft hareket etmemiz lazım. İmaj değişikliği için hiç uygun bir zaman değil. Ben ertelerdim. Çünkü aklınıza da girebilirler yani.
Ya en güzeli bir sonraki haftaya bırakmak.
Kesinlikle bir sonraki Yani bir sonraki haftaya bırakmak kesinlikle daha iyi olacaktır.
Ya iki gün bekle ne olacak yani.
İkili ilişkilerde de arkadaşlar bir anda ayrılık kararları alınabilir. Ya da birisi der ki kafam attı, evlenme teklifi ettim. Yani ani barışmalar da olabilir, ayrılıklar da olabilir. Tahammül seviyesi düşebilir karşı tarafa karşı. Ben artık özgür olmak istiyorum, artık bu kişiyi çekemeyeceğim gibi konuşmalar olabilir. O yüzden cuma, cumartesi, pazar söylediklerimize, ikili ilişkilerimizde neyi talep ettiğimize çok dikkat etmek lazım. Büyük beklentilerin içerisine girmemek lazım. Böyle baskı yaratmak, işte benim dediğim olacak diye böyle güç savaşlarına girmek, kıskançlık yapmak ya da duyguları böyle çok da açıklamak için uygun bir zaman değil. Bazı kesimde de şunu görebiliriz. Hiç olmayacak iki insan bir araya gelebilir bak.
O da enteresan bir durum.
Evet, yani deriz ki bunun bu kişiyle ne işi var ama sonrasında o ilişki çok kısa süre içerisinde bitebilir. Çünkü Uranüs eşittir Pişmanlıktır arkadaşlar. Belki bu dönemde partneri olanlar şunu yapabilir. İşte erkek arkadaşımla helikoptere bindik. Biraz farklı bir aktivite yaptık. Ya da dalmaya gittik. İşte her zaman kebap yemeye gidiyorduk da bu sefer farklı bir seçim yaptık.
Sushi.
Yani o da değil, biraz daha absürt bir şeye gidelim. Komple çiğ balık yedik falan gibi, hani absürt bir seçimden bahsediyorum. Uranüs eşittir absürtlüktür. Venüs eşittir seçim yapmaktır. Bu dönemde yaptığımız seçimlere dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki hocam.
Bir diğer dikkat etmemiz gereken konu ne biliyor musun?
Nedir hocam?
Alışveriş. Bu dönemde arkadaşlar bence alışveriş yapmayın. Paranız böyle puf olup gidebilir ve o aldığınız ürünlerde de sonradan pişmanlık yaşayabilirsiniz. Ya ben bunu niye aldım? Ben böyle bir şey giymem ki, bu benim hiç tarzım değil. Ya ben gittim buna ne kadar para harcadım diyebiliriz. Bu dönemde de yaptığımız harcamalara kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda da şunlar da olabilir. Telefonum bozuldu. Elektronik eşyalarım bozuldu. Bundan dolayı para harcamamız gerekebilir. Burası birazcık üzücü. Uranüs bir şeyi böyle bozma bir etkisi de vardır. Ama onun haricinde ben para harcamayın derim bu hafta sonu.
Biraz daha fazla dikkatli olmak lazım yani.
Evet, yani bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki hocam, o zaman çok fazla radikale kaçmayalım.
Hı. Bu hafta hiç sırası değil.
Yani normalde kebap yiyorsak, yani Adana falan yiyorsak işte hadi bu hafta beyti olsun yani en fazla.
Yani maksimum alacağınız radikal karar o olsun.
Biraz daha dikkatli olmak lazım.
Kesinlikle bu hafta bu sert açılardan dolayı arkadaşlar çok da böyle uç noktalara gitmememiz gerekiyor. Eğer bir seçim yapmayı planlıyorsak, bir karar vermeyi düşünüyorsak bir konuyla ilgili bunları böyle yazalım, rafa kaldıralım. Unutun demiyorum, hiç yapmayın da demiyorum ama biraz böyle o konulara, o seçimlere zaman vermek sizin için kesinlikle iyi olacaktır. Zaten iki Şubat haftasında Venüs-Uranüs karesiyle tamamlıyoruz. Hı.
Hocam şimdi sen dedin ki o zaman bu etkilerden en çok işte aslan, kova, akrep ve boğa burcu dedin.
Hı hı. Ve boğa burçları etkileniyor. Evet.
Peki başka etkilenen var mı ekstra olarak?
Tabii ki de herkes farklı farklı konulardan etkileri alacak ama böyle tepemde tepemde hissettim. Sanki bu hafta bütün gök cisimleri bana inat bu durumu oluşturdu diyecek burçlar kesinlikle aslanlar, kovalar, akrepler ve boğalar. Onun haricinde herkes etkilenirken bu dört burç biraz isyan kısmına geçiş yapabilir.
O zaman hocam senle ben biraz daha fazla dikkat edeceğiz herhalde. Sen kova, ben aslan.
Aynen öyle. Bu hafta durumları yönetebilmek için aklı selim hareket etmemiz gerekiyor her birimizin.
Peki hocam başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Hı. Benim söyleyeceklerim bu kadar ki dolu dolu zaten aslında dikkat etmemiz gereken noktaları anlattım. Bu noktalara dikkat edersek arkadaşlar süreci daha verimli geçirmiş oluruz diyebilirim.
O zaman evet, sayın hocamı sevenler çok fazla arkadaki kütüphaneye vesaire takılmayın. O sadece siz boş bir görsele bakmayın diye var. Buradaki ana nokta kütüphane önünde duran hoca.
Yani evet arkadaşlar, yani aslında burada benim anlattıklarım çok önemli. Ben standart görsellerden çok fazla hoşlanmıyorum ve geçen haftadan beri Reels'larımda sürekli işte anlattıklarınıza odaklanamadığım uçan objelere, kitaplara baktım ki Orası ufacık bir kısım. Burada önemli olan arkadaşlar benim anlattıklarıma odaklanın siz. Bırakın kitaplar uçsun, objeler mi uçuyor? <laughs> Oradan oraya mı geçiyor? Bırakın geçsin yani. Burada çok önemli bilgiler aktarıyorum. Siz bana odaklanın. Arkası sadece biraz daha böyle seyir zevki vermek için konuluyor bu arka planlar. O kısımlara çok takılmayalım yani.
Evet. Yani statik, hani sabit duran sıkıcı bir görseldense izlerken de biraz daha keyif alabileceğiniz tarzda görsel var arkada.
Evet.
Bazen hani önemli konulara da dikkat çekmek açısından da konuyla alakalı görseller arkaya geliyor.
Evet, bu ilk videomda zaten vardı. Orada her konuyla ilgili bir görsel vardı. Yani o yüzden çok fazla oraya takılmayalım. Oraya takılıyorsanız da burada benim çok yapabilecek bir şeyim yok aslında.
Evet yani.
Burada hepimizin Venüs'ü konuşuyor, seçimlerimiz konuşuyor. Ben bir Venüs koç olarak görselliğe önem verdiğim için bunu tercih ediyorum. Siz de bir dinleyici olarak bence benim söylediklerime dikkat edebilirsiniz diye düşünüyorum.
Peki benim Venüs'üm ne hocam?
Senin Venüs'ün Başak. Yani böyle inceleyip sık dokuyorsun, o böyle detaylarla ilgileniyorsun, işte küçük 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 parçalarla ilgileniyorsun. Bence güzel seçimler yapıyoruz. Tam böyle kendimizi yansıtan seçimler.
Peki hocam seni izleyenler ne yapsın?
Hı. Ne yapsınlar?
Son olarak.
Son olarak buraya bir.
Orada değil, aşağıda.
Ha tamam, buraya bir abone ol, bildirimleri aç, beğen, yorum yap butonları var.
Takip et.
Takip et.
En önemlisi o.
Evet, takip et, abone ol vesaire artık her neyse. Bu kısımları sana bıraktım.
Evet, o yüzden hocamın anlattıklarını dikkate alıyorsanız, anlattıklarından etkileniyorsanız bunu bir karşılık gösterebilmek adına beğenebilirsiniz, takip edebilirsiniz, yorum yapıp fikrinizi beyan edebilirsiniz. Sevdiğiniz, sevmediğiniz bir şey varsa veya başınıza evet hocam siz şunu dediniz de bu böyle oldu dediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda hocamı Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan bazen burada olmayan ekstra şeyler de paylaşabiliyor.
Evet, doğru. Orada daha günlük e, bilgileri de çok fazla aktarıyorum.
Evet hocam, artık yani kaç saattir de çekim yapıyoruz.
Hı.
Biz bir kaçalım, bir yemek yiyelim.
E, e, e artık biz bir kaçalım. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Dilerim sakin bir hafta geçirirsiniz. Dilerim bu hafta aldığınız kararlarla, yaptığınız seçimlerle hiç pişman olmazsınız ve dersiniz ki iyi ki de yapmışım, iyi ki de söyledim, iyi ki de bu seçimi yaptım. Dikkat edelim. Bu hafta vereceğimiz kararlar iki bin yirmi altıyı çok ciddi bir şekilde etkileyecek. Bu kısmı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.